Herkese merhaba. Bugün sizinle sosyal medyada istisna belgesi almak hakkında konuşacağım. Öncelikle Türkiye yasalarında internetten gelir elde ederken bir vergi vermemenin çok büyük cezaları olduğuna dair birçok video izledim ve bu videolardan sonra korktum. Aslında çok fazla bir gelirim yok. Hatta doğru düzgün bir gelirim yok sosyal medyadan ama yine de hani bunun bir vergisini vermek gerekiyorsa ve vermemenin cezası varsa diye çok tedirgindim. YouTube videolarımdan zaten aldığım 400-500 TL gibi bir para. Çoğu zaman bunu çekmiyorum bile çünkü gerek duymuyorum. Ama yine de bunun da vergisi varsa ve cezası varsa diye korkuyordum açıkçası. Ben daha çok TikTok tarafına bir iki defa ödeme almıştım. Aldığım ödemeler düzensizdi. Hani sürekli kafamda bir soru işareti para aldığımda ya bir şey olursa ya bir gelir elde ettiğim için vergi vermem gerekirse diye şüphe doluydum. Şimdi öncelikle bu sürecin nasıl olduğundan bahsedeyim. Sonrasında da kendim ne yaptığımı anlatayım. Şimdi sosyal medyadan gelir elde ediyorsanız, yani bir reklam çekiyorsanız veya sizin videonuzdan reklam çıkıyorsa mutlaka ve mutlaka istisna belgesi almanız gerekiyor. İstisna belgesi aldıktan sonra gelirinizden %15 oranında para düşüyor. Yani siz 1000 TL bile alsanız bunun %15'ini devlete vergi olarak otomatik olarak göndermiş olacaksınız. Bunun için başvuru yapmanız gerekiyor. İlk başta aslında iki aşamada ya internetten gidip yapabiliyorsunuz ya da dijital vergi dairesinden yapabiliyorsunuz ya da gidip direkt vergi dairesinden başvuru yapıyorsunuz. Ben dijital vergi dairesine girip başvuru yaptığımda direkt olarak şöyle bir yazı gördüm. Buna başvurduktan sonra Bağkurlu olacaksınız, onaylıyor musunuz diye. Ama ben SGK'lıyım, çalışan birisi olduğum için Bağkur'a geçmek istemiyordum. Bu nedenle gidip birebir kurumla görüşmeyi tercih ettim. Kuruma gittim, durumumu söyledim. Sosyal medyada içerik üretiyorum, işte istisna belgesi almaya geldim diye söyledim. Onlar da bana dilekçe formu verdi. 2 tane, bunu doldurdum ve dediler ki sizin evinize veya nerede çekim yapıyorsanız oraya gelecekler, kontrol edecekler. Sizi aradıklarında telefonunuzu açın dediler. 1-2 gün sonra telefonum çaldı. Açtım işte. Dediler ki bana, Tansu Hanım, siz evden çekim yaptığınız için biz evden birkaç görüntü istiyoruz sizden. İşte çekim yaptığınız yeri, işte sokağı, kapınızı falan çekin. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarınızı da ekran görüntüsünü alın ve bana atın. Ardından gelin imza atın dediler. Ben de denilenleri yaptım. İmzamı attım. Ama bende şöyle bir soru işareti vardı. Sonuçta ben çalışan olarak göründüğüm için ve SGK'm ödendiği için Bağkur'a geçmek istemiyordum. Bu nedenle de bunu girip sıkı sıkı öğrenmek istedim ve ilk başta şeye gittim. SGK'ya gittim, söyledim. Ben dedim sigortalıyım, Bağkur'a geçmek istemiyorum. Böyle böyle bir sıkıntı olur mu? Hayır dedi. Eğer ki sigortanız düzenli olarak ödeniyorsa ve Bağkur'a geçmezsiniz. Düzenli olarak ödemeleriniz yapılıyorsa Bağkurlu olmazsınız. Ancak arada bir açık olduğu zamanlarda direkt aradaki farkı ödemeniz gerekir. Çünkü Bağkur'a geçmiş olursunuz dedi. Ben de tamam dedim. İmzamı attım ve sosyal medya istisna belgesi için Önemli bir aşamayı tamamlamış oldum. 1-2 gün sonra da bana bir belge verecekler. Bu belgeyle birlikte bankaya gideceğim ve söyleyeceğim, bana bir hesap açın diyeceğim ve o günden sonra da o hesabıma gelen bütün paralardan %15 oranında vergi ödemiş olacağım. Burada da çeşitli soru işaretleri kafamda vardı. Sizinle de bunları soru cevap şeklinde çözelim istiyorum. Burada aslında sosyal medya istisna belgesi alanların dikkat etmesi gereken en önemli şey, siz bu belgeye başvurduğunuzda direkt olarak sigortalı olarak görüneceksiniz ve bu nedenle sigorta ödemeniz gerekecek. Aslında en önemli konu bu. Eğer sizin geliriniz zaten 3000, atıyorum maksimum 5000 ise siz 8000 oranında bir sigorta ödeyeceksiniz. Yani aslında ne kadar kazanırsanız kazanın 8000'i mutlaka sigorta ödemeniz gerekiyor. Burada şey düşünmenizi tavsiye ederim. Hani değer mi? Aldığım para bu kadar, sigortaya bu kadar ödeyeceğim, değer mi? Eğer ki ben çalışmasaydım açıkçası düşünürdüm. Çünkü sosyal medyada içerik üretmek şöyle bir şey. Bir ay para alıyorsun, belki 5 ay hiçbir para almıyorsun. Veya aldığın para ödediğin sigortaya değmeyecek miktarda. Ya burada bir düşünmek gerekiyor, değer mi diye açıkçası. Aslında buna da bir düzenleme gelmesi bence çok mantıklı. Atıyorum ben hiçbir şey yapmıyorum. Ayda sadece bu ay cebime 300 TL kaldı. Ne diye gidip sigortaya o kadar para vereyim? Hani evden çalışıyorum, ek gelir gibi çalışıyorum. Bu konuda belki ileride bir düzenleme gelir ama düzenleme gelene kadar bilmiyorum nasıl yaparsınız. Ya paralarınızı biriktirip çekin ya bir işte çalışırken bu işlere başvurun, belgenizi alın. Ya da bilmiyorum sigortanızı bir şekilde ödeyin yani. Bilemiyorum nasıl yapılır bu. Gerçekten bende de çok uzun yıllar kafa karışıklığı yaşatmıştı bu durum. Bir de son olarak bu konuda şunu söylemek istiyorum. Devletimizin 29 yaş altı için güzel yaptırımları varmış. Hani o sene vergiden muaf olabiliyormuşsun. Onları da mutlaka araştırın. Eğer 29 yaş ve altıysanız, ben artık 31 yaşında olduğum için böyle bir şeyden faydalanamadım. Ama bence başvurmadan önce iyi bir şekilde ne ödemeniz gerekiyor, ne yapmanız gerekiyor öğrenin. Mesela geçen bir video izledim. Videonun başlığı şuydu: İstisna belgesi aldım ve 47.000 TL borcum çıktı. Bu şekildeydi. Lütfen dikkat edin. Evet, benim bu konuda anlatacaklarım bu kadar. Eğer bir soru varsa kafanızda lütfen yorumlara yazın, hep birlikte bakalım neler yapabiliyoruz. Öğrenelim, araştıralım. Çünkü ben bu konuda doğru düzgün bir kaynak bulmak için çok efor harcamıştım. En sonunda kendim gidip bizzat kurumlarla görüşerek bilgi almayı tercih ettim. Zaten aslında kurumlarda da bu durum çok yeni olduğu için çoğu bilgi sahibi değil. Onlar da birbirlerine sora sora en sonunda doğru bilgiye ulaşabildik. Yani direkt olarak hani yaygın bir alan olmadığı için çok fazla bilgi sahibi kişi bulmak zor oluyor. Neyse, lafı daha fazla uzatmayayım. Yorumlarda buluşuruz. Hoşça kalın.